Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen ve izâ khâtabehumul cahilûne kâlû selâmâ. Vellezîne yebîtûne lirabbihim succeden ve kıyâmâ. Vellezîne yekûlûne rabbena asrif anna azâbe cehennem inne azâbeha kâne garâmâ inneha sâet müstakarran ve mukâmâ. Sadakallahu azim. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimeler Furkan suresinin son bölümünden. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu İbadur Rahman'ı tanıtıyor. Yani Rahman Allah'ın has kulları kimlerdir? Hangi sıfatlara sahiptir? Onu Rabbimiz Teala bizlere anlatıyor. İlk sıfat olarak ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen. Onlar yeryüzünde yürürken tevazu ile yürürler. Mütevazı bir şekilde yürüyen Rahman Allah'ın kulları. Bir insanın yürüyüşü ahlakını ortaya koyuyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kibirli kibirli yürümeyi hedef olarak gösteriyor, ne de böyle ezik, beli bükülmüş, sahte tevazu gösterisi. Buna da razı değil. Gerek ayet-i kerimelerde, gerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde bu ahlakı görüyoruz. Tam bir izzetli, vakur bir şekilde tevazu ile yürümeyi hem Allah Celle Celaluhu, Rahman Allah'ın sıfatlarının birincisi sayıyor, hem de o Kur'an'ın ahlakı Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bunu en güzel şekilde göstermiş bizlere. Kendisi de yani Resulullah Aleyhisselam da sağlam adımlarla çabuk bir şekilde yürürdü. Yani tembel, miskin bir hali yoktu Efendimizin. Sağlam basardı ve seri bir şekilde yürürdü. Zayıflık ve gereksiz huşu gösterisinde bulunan bir yürüyüş değil, soylu ve ağırbaşlı bir insanın yürüyüşü. Soylu, ağırbaşlı, vakur bir şekilde yürümeyi Allah Teala bildiriyor. Bir başka ayet-i kerimede İsra suresi ayet 37 Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estaizu billah. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا اِنَّكَ لَنْ تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَنْ تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا.
Sen sakın ha yeryüzünde yürürken böyle kibirli kibirli yürüme. Çünkü senin o yürüyüşünle, o halinle ne yeri delip yarabilirsin ne de boyca dağlara erişebilirsin. Yani dağlara erişemezsin, o kibirin gururunu seni yükseltemez veya yeri yarıp aşağı inemezsin. Kibirlenme, gururlanma buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu İsra Suresi ayet 37'de. Bu sebeple Müslümanlar bu ayetten yola çıkarak her türlü kibir, zorbalık, gurur, kendini beğenme, yüksekten bakma, bütün bu özelliklerden uzak kalmak durumunda. Yani bir Müslüman diğer Müslümana asla kibirle bakamaz, yukarıdan bakamaz. Aynı zamanda onların yiyecekleri, bu Rahman Allah'ın sıfatlarının yiyecekleri, giyecekleri, evleri, binekleri hep sade olmuştur. Bakınız bu ayetten yola çıkarak yürüme deyince sadece şu adım atmak değil, hayat yolunun yürüyüşü nasıl olacaktır? Aynen burada gösteriyorlar. Yiyecek seçerken, giyim, kuşam alacakken seçerken, bir ev bakarken yahut bir binit, bir bineğim olsun diye isterken asla <coughs> gösterişlisini istemiyorlar. Niye? İnsanların gözü kalmasın, kibir gurur vesilesi olmasın diyerek giyimlerini, kuşamlarını, yemelerini, içmelerini, binitlerini, evlerini böyle mütevazı şekilde seçiyorlar sahabe-i kiram bu ayetten yola çıkarak. Onlar da bize örnek oldu. Biz de bu ahlak şiarını edineceğiz inşallah. Aynı zamanda etraflarına sıkıntı vermez, eza, eziyette bulunmaz, sendeler gibi yürümez, hesaplı, saygılı, merhamet tavrıyla güven ve huzur yayarak yürürler, giderler buyuruyor. Bu ayet-i kerimenin açıklanmasında. Demek ki bir müminin yürüyüşü, gidişatı, hayat yolundaki attığı adımlar ne kibirli, gururlu, ne zelil bir şekilde, tam bir vakur ifadesiyle saygın bir şekilde dinine, imana yakışır bir halde yürümek olacakmış ayetin ifadesiyle. İkinci özellik nedir peki? Ve izâ khâtabehumul câhilûne kâlû selâmâ. Cahillerle karşılaştıkları zaman onlara selam derler, selamı söylerler veya selametle nitelenecek sözler söylerler. İki manası var. Birincisi, cahillerle karşılaştıkları zaman onları selamete erdirici sözler söylerler. Yani kardeşcağızım etmeyin yahu, şu hal güzel bir hal değil. Biz müminiz, bu imana yakışır bir tavır değildir diye onları esenliğe, selamete götürecek sözler söylerler.
Onları cahillikten kurtarıp Allah'a imana, Peygamberin aleyhisselam ahlakına yönlendirirler bir manası. Diğer manası ise cahillerle karşılaşınca onlara çatmaya tenezzül etmezler. Bir söz söylüyor, hakaret ediyor veya laf çarpıyor, duymazdan gelip yürüyor. Benim işim cahillerle uğraşmak değil. Ben onlara zaman ayıramam. Benim yolum sırat-ı müstakim, o yolda azimle yürüyeceğim. Şu şöyle demiş, bu bu sözü söylemiş, arkamdan şöyle konuşmuş. Allah'a havale ediyorum, ben yürüyorum yolumda. Bu tavrı göstermesi gerektiğini Allah Teala bildiriyor. Peygamber Efendimiz sahabe-i kiram da bu ahlakı ortaya koymuşlar. Zaman ayıracak olsak zaman yetmez cahillere. Uğraşmayın diyor Cenab-ı Hak. Onlara uğraşmayın, taklaşmayın. Onlara çatmaya tenezzül etmeyin cahillerle. Ve izâ khâtabehumul cahilûne, cahillerle muhatap oldukları zaman kâlû selâmâ, selam derler. Esenliğe götürecek sözler söylerler. Laf anlarsa, söz dinlerse onları çağırıyor. Baktı laf anlamıyor, söz dinlemiyor. Onlara çatmadan yollarını devam ettirirler. Sonra ayet 64 Furkan Suresi, Rabbimiz Teala İbadur Rahman, Rahman Allah'ın kullarının sıfatlarını sayıyor, bizlere bildiriyor. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Onlar gecelerini secde ve kıyam halinde geçirirler. وَالَّذ۪ينَ يَب۪يتُونَ لِرَبِّهِمْ. Onlar gecelerini geçiriyorlar. Nasıl? Sücceden ve kıyamen. Secde halinde Allah'a boyun eğmiş bir şekilde alınlarını yere toprağa koymuşlar. Emrine amadeyiz ya Rabbi diyerek, sadece senin huzurunda eğiliriz diyerek secde ediyorlar ve kıyam halindeler. Ellerini bağlamışlar, kıyamda dururken de Allah'ın kitabını okuyorlar. Ne okuyor? Furkan Suresi. Ne okuyor? Elem Tera Suresi. Ne okuyor? Maun Suresi. Tefekkürle, düşüne düşüne, dura dura o kıyam halinde Allah'a kulluğunu yerine getiriyor Müslüman. Herkesin bir gece hayatı var. Herkesin bir gece hayatı var. Rahman Allah'ın kullarının gece hayatı böyleymiş. Secdeli, itaatli kıyam halinde. Peki diğer kullar kim? Onlar da şeytanın kulları. Çünkü iki kul vardır. Ya Allah'ın kulu ya şeytanın kulu. Şeytanın kulu isyanla geceye geçirirken, günahlar, haramlar onları işlerken Rahman Allah'ın kulları itaatle, secdeyle, kıyamla gecelerde geçirirler. Müslümanın da gece hayatı var. Müslüman olmayanların, günahkarların da gece hayatı. Müslümanın gece hayatı secdeli, kıyamlı olacaktır. Allah'ın Celle Celaluhu bildirdiği şekliyle.
Sonra bu itaat olacak, ibadet olacak elbette. Ama aynı zamanda müminin bir ailesi var, dostları, arkadaşları var. İşte onlarla beraberken de o gecesinde, gündüzünde Allah'ı hatırlatırlar. Bak yavrum, evladım, bak hanım, bak koca, hanım kocasına, koca hanımına. Yarın hesap var, mahşer var. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Gel Allah'ın kitabından okuyalım. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem hadislerini dile getirelim. Onlar bizim ahlakımız olsun diye itaat halinde gece hayatlarını böylece geçirirler o müminler, Rahman'ın has kulları. Bir başka ayet-i kerime, Secde suresi ayet 16. Cenab-ı Hak buyuruyor ki <clears throat> Estaizu billah. Tetecâfâ cunubuhum anil mezaci'i yed'ûne rabbehum havfen ve tama'a. Tetecâfâ cunubuhum anil mezaci'i. Onlar yanlarını yataktan kaldırırlar. Yatıyorlardı, uyuyorlardı, gece olmuştu. Sekinet, sükunet bulmak üzere uzanmışlardı. Gece yarısı oldu. Gecenin son üçte biri geldi, kalktı. Yanını yataktan kaldırdı. Yed'ûne rabbehum, Rabbi Allah'a dua ediyor. Nasıl? Havfen ve tama'a. Hem korkarak hem ümit ederek. Korkarak, çünkü ben bu namazı kıldım da kabul oldu mu olmadı mı? Ben bu oruç tuttum ama oruca riya karıştırdım mı karıştırmadım mı? Şu sadakayı ulaştırdım fakir kardeşime ama onu tam ihlasla verebildim mi veremedim mi? Kalbinde, yüreğinde o korkuyu taşır Müslüman. Kabul oldu mu olmadı mı? <clears throat> Rabbim Allah'ı razı edebildim mi edemedim mi? Korkusunu taşırken bir anlamda havfen ve tama'a, ama aynı zamanda ümit vardır da ümidini kaybetmez. Ben bu kıldığım namazla inşallah, ben bu tuttuğum oruçla inşallah, ben bu okuduğum ayetlerle, Rabbimin ayetlerle inşallah, ben bu verdiğim sadakalarla inşallah Rabbimi razı edeceğim, cennet nimetlerine peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklar, salihlerle ulaşacağım inşallah diyerek ümit var da olacaktır. Hem ümit var bir şekilde hem korkarak yed'un, dua ederler buyuruyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Secde suresi ayet 16'da. Demek ki gece kalkacak, secdeli, kıyamlı ve dualı olacakmış bir Müslüman. Gecesini böyle değerlendiriyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanoğlu diyor yattığı, uyuduğu zaman şeytan gelir onun ensesine 3 tane düğüm atar. 3 düğüm. Der ki yat yat uyu. Uzun gece var daha önünde. Rahatça uyu der. Onun ensesine şöyle bir vurur. 3 tane düğüm atıyor. Eğer diyor bir Müslüman kalkarsa, kalkarken Bismillahirrahmanirrahim der. Subhanallah, elhamdülillah. Allah'ı anarak kalkarsa düğümün birisi çözüldü. Kalktı, bir de abdest alırsa ikinci düğüm çözüldü. Kalktı da namaz kıldıysa Allah'ı andı, abdest aldı, namazda kıldıysa üç düğümün üçünden de kurtulur.
Asbaha neşitan kad asabe hayran. Hayra erişmiş bir şekilde dinç, ümitli, Allah'ın razı olduğu bir hayatla halde sabaha erişir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Ama kalkmaz, Allah'ı anmaz, abdest almaz, namaz kılmaz ise ve asbaha sekilen keslane lem yusib hayran. Tembel, bitkin, stres, bunalımlı ve asla hayra erişmemiş bir şekilde sabaha erer buyuruyor Peygamberimiz. Bakınız, sabaha erişimiz, şöyle dinç, kendimizi zinde hissederek Allah'a teslimiyetle kalkış da bizim elimizde. Tembel, miskin, Allah canını almasın gene bugün de sabah olmuş. İsyanlarla, sıkıntılarla kalkmak da bizim elimizde. Düğümü çözersek, şeytandan kurtulursak dinç, huzurlu, hayra erişmiş bir şekildeyiz. Ama düğümler çözmeden kalkarsak sabahleyin şeytanın oyuncağı olmuş bir şekilde istediği yere sürer. Nasıl ki atın bir yuları vardır. İnsan o yularla istediği yere yönlendirir. Allah korusun, atın yuları şeytanın elinde. Yürü diyor, yürüyor. Yürü diyor, yürüyor. Nereye? Allah'a isyanlara, günahlara götürür. Düğümler burada, şeytanın esiri, Allah muhafaza. Ama düğümleri çözerse, Allah'ı anarsa, abdest alırsa, namaz kılarsa şeytan yuları atacak. O Müslümanın tepesine binemeyecek Allah'ın izniyle. O zaman gelin şunu ihmal etmeyelim inşallah. Sabah kalkışlarımızda, hatta imkan varsa geceleyin kalkmaya çalışalım. Allah'ı anarak kalkalım. Abdest alalım güzelce. İki rekatta olsa bir namaz kılalım da şeytanın boyunduruğundan kurtulmuş, neşit, sevinçli, mutlu, hayra ermiş bir şekilde sabahımıza erelim inşallah. Ayet 65 Furkan Suresi. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ Ve o müminler, yani şu Rahman'ın kulları olanlar, yeryüzünde vakarla yürüyen, cahillerle karşılaştıkları zaman selam deyip geçen, gecelerini secdeli kıyamlı geçiren o ibadur Rahman وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ رَبَّنَا اصْرِفْ عَنَّا عَذَابَ cehennem. Derler ki Ya Rabbi bizden cehennem azabını muhafaza eyle, cehennem azabından bizi koru Ya Rabbi diye dua ederler. İnne azâbeha kâne garâmâ. Çünkü o cehennemin ateşi, azabı her taraftan kuşatıcı, Allah muhafaza. İnneha sâet müstakarran ve mukâmâ. Ve ne kötü bir yer, ne kötü ikamet yeri o cehennem. Kim gitmek ister oraya? Hiç kimse. O zaman gelin şu duayı yapın diyor Rabbimiz Teala. Şu duayı yapın Müslümanlar. Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru, ondan muhafaza eyle diye dua edin, ondan korunun. Korunmazsanız, girerseniz oraya saet müstakarran ve mukame. Ne kötü ikamet yeri. Hani soruyorlar şimdi ikamet adresi neresi? İkamet. Mukim olduğu yer falan mahalle diyorsunuz.
Bunun mahallesi geçici bir mahalle değil, cehennem mahallesi. İkamet adresi cehennem. Müstakarran ve mukama. İkamet yeri burası. Ve üstelik öyle bir ikamet yeri ki misafirlik, konukluk, ağırlama, yeme içme yok. Ateş, azap, kaynar su ve zincirler, bukalar var, Allah muhafaza. Kim gitmek ister? Hiç kimse. O zaman Müslüman hayatını yaşarken dikkatli yaşamak durumunda ayetler muvacehesinde. Bu duayı da yapacak. Yani onların ibadeti kendilerini Allah'ın sevgilileri olduğu ve cehennem ateşinin kendilerine dokunmayacağı şeklinde boş inanç ve gurura götürmez. Ben bu kadar namaz kılmışım, benim bu kadar orucum var, ben bu kadar sadaka vermişim, ben Allah'ın sevgili kuluyum. Kesin cennetteyim, cehenneme asla girmeyeceğim. Boş inancına, gururuna düşmez diyor. Ayeti açıklarken. Niye dua ediyor böyle? Bakın her namazına rağmen, orucuna rağmen, Kur'an kıraatine rağmen, sadakası, bütün hayrına rağmen hala dua ediyor. Aman ya Rabbi cehennem azabından muhafaza eyle. Niye? Korkuyor. Kesin garanti görmüyor. Kesin garanti görenler münafıklardır. Kendini azaptan garantide görenler münafık insanlardır. İman sahibi kimse asla garantide görmez. Ebu Bekirler, Ömerler, Osman ve Aliler radıyallahu anhum ecmain. Allah hepsine razı olsun. Münafık oldu mu ki diye korkarlardı. Onca imanlarına, onca iyiliklerine rağmen hala nifak korkusu taşıyorlar. Bugün bizler de kendimizi asla garantide hissetmeden dualarla, ibadetlerle Rabbimizi Allah'tan istiyoruz. Cehennemden korumasını, cennet nimetlerine erdirmesini inşallah. Başka bir özellik de Rahman Allah'ın kullarının ayet 67 Furkan Suresi وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu ayeti okuyuvereyim. وَالَّذ۪ينَ اِذَا أَنْفَقُوا لَمْ يُسْرِفُوا وَلَمْ يَقْتُرُوا. İnfak ettikleri zaman, harcamada bulundukları zaman da lem yusrifu, israf etmezler ve lem yakturu, cimrilikte göstermezler. Ne cimri ne israfçı. Cömert bir şekilde dengelice hayatlarını devam eder. Harcamaları bu şekilde yaparlar. وَكَانَ بَيْنَ ذَٰلِكَ kavama. Tam kıvamında, tam dengeli şekilde harcamada bulunurlar. İsraf nedir peki? Hak haricinde harcamada bulunmak israftır. 1 lira bile olsa Allah'ın razı olmadığı bir harcama mı? İşte o israftır. 1 lira bile olsa. Hatta 50 kuruş bile olsa. Çok büyük büyük rakamlar olması gerekmiyor.
Allah'ın razı olmadığı bir yerse, bir makamsa, bir alışverişse işte o israf oluyor. Peki ben paralarımı harcarken, alışveriş yaparken nerelere para harcıyorum? Neler alıp satıyorum? Efendim ne yaparsın ya, avradın ağzını tutamadık da, hanım şöyle demişti de, koca böyle demişti de, komşular böyle sıkıştırmıştı da, onu da alıverdik, buna da sahip olduk. O paralar israf oluyor. Allah'ın razı olmadığı. Bir dakika kardeş, bir dakika hanım, bir dakika koca, bir dakika abi. Şu israf yahu, Allah'ın razı olmadığı bir alışveriş. Almayalım şunu, sahip olmayalım buna. İsrafa girmeyelim. Rahman Allah'ın kulluğuna yakışmaz bu diye elini çekmesi lazım Müslümanın israftan. Diğer tarafta ise muhtaçlar, yetimler, dullar, onlara da cömertçe dağıtması lazım. İsraftan elini çekecek. Dul, yetim, muhtaç, fakir, fukara, gariban, gureba, onlara da el açıklığıyla bol bol dağıtacak. Kendinden daha muhtaçlara cömert olacak Müslüman kimse. Bu dengeyi kuruyor Rabbimiz Teala. Böyle olun Müslümanlar buyuruyor. İsraf etmeyin, cimri olmayın. Allah'ın razı olmadığı yerlere harcamada bulunmayın, israftır. Allah'ın razı olacağı yerlere de cimrilik etmeyin, bol bol verin. Sizin cehenneminize karşı, ateşe karşı set olsun, perde olsun. Allah'ın rızasına sizi ulaştırsın. Ayetler devam ediyor. Allah nasip ederse bir başka zaman devam ederiz inşallah. 67-8. ayetten. Kısaca hatırlayıverelim izah ettiğimiz yerleri. Okuduğumuz bölüm Furkan suresinin 63. ayet-i kerimesinden 67. ayete kadar. İbadur Rahman diye başladı. Rahman Allah'ın kullarının sıfatlarını zikrediyor. Birinci özellik neydi? Yürüyüşlerinde vakur olurlar. Kibirli, gururlu değil, zelil, bitkin de değil. Vakur, izzetini kaybetmeden Müslüman yürüyüşünü böyle devam ettirecek. Kafirlere, müşriklere, münafıklara laf, pabuç bırakmayacak. Sonra cahillerle karşılaştıkları zaman da selam derler. Onlar da selamete erdirmek için çaba harcarlar. Bir manası, diğer manasıyla onlara sataşmazlar, onlara çatmazlar, bakarlar yollarına devam ederler. 3. Geceleyin kalkarlar sücceden ve kıyama, secde, kıyam halinde gecelerini geçirirler. 4. Dua ederler. Ya Rabbi bizi cehennem azabından muhafaza eyle. Çünkü onun azabı şiddetlidir. O ne kötü ikamet yerdir diye dua ederler. 5. İnfak ettikleri zaman, nafakada bulundukları zaman, harcamada bulundukları zaman da Allah'ın razı olduğu yerlere harcamada bulunurlar. İsraf etmezler, cimri davranmazlar. Allah'ın razı olduğu yollar oraya sarf ederler, muhtaçları görüp gözetirler. Allah'ın rızası ermek için de çaba harcarlar buyuruldu. Rabbim cümlemize sıfatlara sahip olmayı nasip eylesin. Bizleri kendine has kullardan eylesin. Şeytanın kulu olmaktan da cümlemizi muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.